Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda daha önce hiçbir yerde görmediğiniz, hiçbir yerde göremeyeceğiniz muazzam bir algoritmadan, atmaca robotundan bahsedeceğim. Atmaca robotu nedir? Şöyle söyleyeyim size. Robotumuzu açalım. Bakın grafikte bize kapalı olduğunda grafik, açtığımızda grafik bize grafikte neyi nereden alıp nereden satmamız gerektiğini gösteren, harmonik formasyonlar üzerinde yüzdesel hesaplamalar yapan ve bize en net sonuçları veren bir algoritmadan bahsediyorum. Ve içerisine komplike bir şekilde formasyon oluşurken dahi, bakın 5 basamaklı formasyon oluşmadan önce formasyon oluşurken dahi işlemler yapabileceğiniz bir algoritmadan bahsediyorum. Bakın şurada krep formasyon oluşmuş. Formasyon oluşurken sarılar al, morlar sat. Sarılar al, morlar sat. Şurada satıyorsunuz aşağı kadar. Burada formasyon oluştu. Formasyon oluştuktan sonra hedefimiz şu şekilde. Şu şekilde biz Fibonacci'mizi çekeriz. İlk hedefimiz 38, ikinci hedefimiz 618'dir. Ara trade seviyesi 0.50'dir. Genelde harmonik formasyonlar oluştuğunda 38'de bir kar realizasyonu gerçekleştirilir. Bir düşüş beklenir. Ardından dipten bir daha alınıp 618 seviyesi hedeflenir. Bakın bize nasıl bir yol çizmiş atmaca robotumuz. Formasyon oluşmadan öncesini çekiyorum. Yeniden oynat butonuyla TradingView'de. TradingView'de bu özellik sayesinde sanki o günkü mumu yeniden yaşıyormuşçasına sizi grafiği çizer ve formasyon oluşumunu gösterir. Grafiği yeniden açtım. Oynatma hızımız stabil. Bakalım henüz formasyon oluşmuş değil fakat morlarla gene işlemden çıkıp satış işlemi açıp kar alabiliyoruz. Sarı yandığında da alım işlemleri açıp kar alabiliyoruz. Bakın formasyon oluştu. Formasyon oluştuğu yer 4.88. Hedefimiz 5.78. Muazzam bir kardan bahsediyorum. Ve bir sonraki hedefimiz de şurada 6.48 gösterdiği ikinci hedefimiz 6.48. Bugün günlerden 17 Eylül. Birinci hedefimiz gerçekleşmiş durumda. Bakalım algoritma bunu bize nasıl yansıtmış. Şu şekilde. İzliyoruz. Bakın formasyon oluştuktan sonra bu formasyonları otomatik çiziyor size. Daha önceden ben bunların eğitimini veriyordum ve manuel bir şekilde çiziyorduk. Bunu algoritmaya döktüm ve muazzam bir şekilde en kolay şekilde size bu formasyonları kendisi otomatik çiziyor. Alım yerini gösteriyor, satım yerini gösteriyor. Çok komplike bir algoritma. Bakın hedefine gelmeden dahi ufak düşüşlerde satıp alttan bir daha alabiliyoruz. Trade edebiliyoruz. Trader olmanın en profesyonel yöntemini size bu algoritmada sundum. Bakın Şurada da bir küçük bir formasyon oluşturdu ve hedefine geldi. Kısa bir formasyon. Bakın. Evet. Birinci hedefimize gelmiş durumdayız. Buradan gelen, burada bir kar realizasyonu yapılır ve gelen kar satışlarını görüyorsunuz. Kar satışlarında bakın mor yanmış durumda ve kar satışları olduğu yerde trade ediyorsunuz. Yani hedefe giderken dahi, trade noktasına giderken dahi trade ettiren çok komplike bir algoritmadan bahsediyorum. Bu algoritmayı kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz atmacayı. Bakın şurada kademeyi 4 yaparsınız. Size daha küçük, şöyle yapalım. Daha küçük birçok formasyon oluşturur. Kademeyi daha büyük yaparsanız, size bu şekilde daha büyük formasyonlar ve daha büyük karlar oluşturur. Strateji tamamen size kalmış. Bunu her türlü grafikte uygulayabilirsiniz. Her türlü grafikte işleyen bir algoritma. Sarılarda al, morlarda sat ve harmonik formasyonlarda hedef kovala. Profesyonel bir trade, profesyonel bir borsa robotudur. Size borsa hayatında hiçbir şekilde zarar ettirmeden muazzam karlar aldırabilecek yegane robottur. Buradan bunu iddia ediyorum. İletişim numarasını şuraya bıraktım. Bu numaradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Beğendiyseniz videomu, anlatım şeklimi beğenmeyi unutmayın. Videoya beğeniler geldikçe daha çok kişilere ulaşmamız mümkün oluyor. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Buradan da Akbank'ın ikinci hedefini vermiş olalım. Akbank'ın ikinci hedefi 6.48. Bu seviyeyi görecek Akbank bugün 17 Eylül. İlk hedefi görülmüş ve buradan düşmüş bir şekilde ikinci hedefine doğru yürüyecek Akbank. Hepinize hayırlı bol kazançlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.